Bugün Mustafa'yla e, futbol oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Ama Mustafa yok. Uhu, evet. Başlıyoruz futbolumuza. Şimdi Mustafa.
Şimdi üçer e, atış yapacağız. Üçer de kapat.
Evet. Hadi bakalım.
Gel sen git.
Taş kağıt makas kim geçecek? Evet. Gel.
İşte
Taş, kağıt, makas. Tamam.
Hayır istekler dedim ben.
Ben kazandım. Kaleye geçiyorsun.
Ya.
Eldivenlerimizi alıyoruz.
Sen hayır böyle. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptık.
Benim eldivenim yok. O yüzden ben boks eldiveni alıyorum.
Evet.
Topları yumrukluyorum.
Ben de bildim.
Haydi Mustafa, haydi Mustafa.
Arkadaşlar sizi
Haydi. Tamam, tamam.
sizi beklettim. Ama zor geliyor biliyorum.
Tamam olsun, geç hadi.
Evet. Git orta saha. Ama çok yakın. Orta sahaya git.
Ya.
Ya.
Tam
Yes,
bir de sıfır at.
Tamam ama biraz uzak.
Gol. Üçte bir. Gol. Üçte iki.
Ben.
Evet.
Bak şimdi ben.
Üçte iki yaptım. Topları yumruklayan adam. Yavaş vur. Bu çok iyi taktik oldu arkadaşlar.
Sen bir gol attın.
Evet. bir sıfır. bir de sıfır. Yani atamadı. bir de sıfır. Hop. Wow. iki de sıfır. Uçtum resmen. Uçtum.
Baba. Burası halı saha değil mi? Baba. Burası halı saha değil. Kalite çok küçük. Ben yapacağım.
Mızıkçılık yapma. Oo, top açık. Gel gel gel.
Göz göz.
Gel gel gel.
Gel gel. Şimdi kapat.
Evet. Ben kazandım arkadaşlar. Mustafa sıfır. üçte sıfır, ben üçte iki. Şimdi de kafa yapıyorum. Geç Mustafa. Gol! Gol, gol, gol. Hop. Olmadı direkt. ikide bir. Kafam acıdı ya. üçte bir arkadaşlar. Geç Mustafa. Huhu. Hop. Olmadı. Biraz daha gelse. Tamam. <laughs> Tamam, tamam.
Sayılmaz çok
Mustafa kafa vuramıyor. Hadi bir tane daha.
Sen bir tane.
Tamam.
Bunlar takım.
Hop. Hoppa.
Ya!
Oh. Çok iyi arkadaşlar.
Şimdi biraz.
Yumrukluyoruz. Topları yumrukluyoruz. Evet. Girelim gel. Güzel oldu gel.
Şimdi bak arkadaşlar şimdi biraz daha e, ayak vuracağız.
Evet arkadaşlar. Yeter Mustafa.
Hayır bak.
Yenildiği için şu anda.
Hayır. Bunlar zaten yenilgiye git.
Ama sen mızıkçılık yapıyorsun yenildiğin için.
Hayır bunlar giymiyor ki sen.
Ama yenildin sen. Ben sana gel. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlara hangi oyun oynayacağımızı yazabilirsiniz. E, lütfen beğenin, like atın. Bizi izlemek istiyorsanız, takip etmek istiyorsanız yani e, abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Senin söyleyeceğin bir şeyler var Mustafa.
Hayır. Babam çok güzel oynadı.
Evet, Mustafa da çok güzel oynadı.
Bak. Ama adil olmadı. Ben daha küçüğüm.
Adil oldu.
Kafa atamadım.
Sen daha küçüksün ama.
Ben daha küçüğüm.
Ya!
Ben küçüğüm.
Bay bay.
Kafa atmadım.
Bay bay.